Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın, hayırlı sabahlar. Uyandık erkenden. Dün pazardaydım, video attım. Akşam üzeri işte sulama işi vardı. Gün aşırı bahçeleri, her yerleri suluyorum. Bir tane bir eski, çok eski bir halı vardı. Onu yıkadım. Bayağı bir kirliymiş. Yıllardan beri yıkanmıyormuş herhalde. Onu yıkadım. Koyunlara darıları kestim. Darı attım, güdemedim. Sabah erkenden kalktım. Koyunları gütmeye çıkardım. Zeynep'e bugün saat 3.30'da dişçiden randevu aldım. İki otobüsle gideceğim mecbur. Çünkü ben kolay kolay kimseye güvenmiyorum. Bir tanıdık vasıtasıyla o dişçiyi bulduk. Saat 3.30'da ben bir gibi otobüse bineceğim. Bu ara arkadaşlar o kadar yoğunum ki mesajlara bile cevap veremiyorum. Videoları bile bir iş yaparken ya koyun güderken başka bir iş yaparken düzenleyip atıyorum. Yorumlara arkadan cevap veriyorum ama hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Süpürge videosu şöyle, süpürge videosunu önce çekip sonra attım. O yüzden Ümmühan'ın köy hayatına söz vermiştim. Sana bir dahaki videoda selam yollayacağım diye. Arkadaşım o videoyu önce çektiğim için orada sana selam yollayamadım. Bu videoyu sonra çekiyorum. Ümmühan'ın köy hayatı Konya'da arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. O da bana her zaman destek veriyor. Sen de benim için çok <laughs> çok değerlisin. Bildiri geldi. Bu saatte Fatoş'un yemekleri, kedileri, köy hayali adlı bir kanalı daha takip ediyorum. O video attı. Aynen Fatoş abla çalışıyor, emek veriyor benim gibi. Başka isimleri yine karıştırıyorum. Hatta tekrar girdim, baktım. Bizim bahçenin hikayesi, köyde bahçe işleri, isimleri benzediği için karıştırmışım. Tekrar baktım. Sare ablama, Lütfiye kardeşime de ayrı ayrı selam ediyorum. Yıldızcığım, Salman Çiftliği, Abdullah Babir kardeşim. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar hep destek. Yeni gelen arkadaşlarım var. İşte Toprak Severler arada bana yorum yapıyor. Köyde Yaşam diye bir YouTube kanalı var ama o sanırım izlemiyor. Çünkü hep aynı şeyi yazıyor. Bilmem kaçıncı like falan yazıyor. İzlemiyor ama biliyorum onu.
Koyunlar gidiyor. Başka ne anlatacaktım? İncirler yerde arkadaşlar, yedik. Bir de pazarda neler yaptığımı anlatayım dün. Pazar arkadaşlar güzeldi, zevkliydi. İlk böyle uzun zaman gitmeyip de gittiğim için biraz korktum. O pazarda bana bağırıp çığıran kadın yine geldi oraya. Çünkü hep geliyor o kadın. Hatta kuzenimle beraber yan yana durmuştuk. Ondan bir şey alacaktı. Beni görünce almadı. Kafada tahta kırıklığı var. Fazla da şey yapmam zaten. Çok da umurumdaydı. Bamyalar hemen bitti. Zaten 2-3 poşetti benim bamyam az olduğu için. Şimdi biberlerini de kuzenim akıl etti. 5 liralık 5 liralık ayarlayıp poşete koyduk. Ondan da işte bir 15-20-25 milyon falan kazanmışımdır. Biberlerin çoğu geri geldi arkadaşlar. Çünkü bizim bu köyün pazarı olduğu için ne müşteri var ne pazarcı var. Alanlar zaten patates, soğan, domates, maydanoz o tarz şeyler alıyor. Yiyecek içecek almıyor. Zaten alanlar da çoğu buraya bizim o site dediğimiz yerdeki tatilciler. Hep yabancı insanlar. Yani bizim buranın adamı zaten köylü olduğu için herkes ekip dikiyor. Video neden karanlık çıkıyor diyorsanız henüz güneş doğmadı arkadaşlar. Ben hatta geç bile kaldım. Çünkü koyun sıcak oldu mu yayılmıyor. Akşam çıkaramadım ama çok bağırdılar. Dara attım durdum ama tabii ki illa yayılmadıkları için, yayılmaya da alışık oldukları için çok bağırdılar. Gece de saat 3'te ayaktaydık. 2 tane enik. Küçük, gözümü açamıyorum. Yoruldum zaten. Kızım korktu, yanıma geldi. Ben başka bir yere yattıydım. O benimle yatıyor hep. Anne korkuyorum kızım, onlar konuşuyor. Gidecekler annem, bebekler ne dediklerini bilmiyorlar. Anne ne diyor diyor. Anne neredesiniz, neredesiniz diye bizi çağırıyor dedim. Ekmek istiyor bizden dedim. Ekmek atalım anne diyor, kakalım da diyor. Kızım sabah oldu mu atarız dedim. Gitmişler ama. Hay! İki tane İngilizce yorum gelmiş arkadaşlar. Önce Türkçe diline çevir butonu gibi bir yer vardı. Onu ben bulamadım. Yok. O ne yazmış anlayamadım. Birini anladım. Azıcık, çok az bir İngilizce biliyorum. Nice yazmış. Hoş demek. Ama birisi bayağı bir uzun bir şey yazmış. Onu İngilizce diline çeviremedim. Onu da cevap veremedim. Yabancı ülkelerden izleniyoruz. <laughs> Güzel bir şey.
Başka? Dün annem geldi arkadaşlar. Malzeme almak için gelmişler. Babam baca yaptıracakmış yayladaki eve. İnşaat malzemesi almak için gelmişler. Annem 5 dakika gördüm gitti. Hemen geri gideceklermiş. Bu arada arkadaşlar videoyu ben kapatayım. Eğer devam edemezsem Allah'a emanet olun.